Şimdi yatırımcılarda karşılaştığım düşünce hatalarını kısaca açıklamaya çalışacağım. Buna cognitive bias deniyor. Bunu aratırsanız cognitive bias diye ve kaynakları okursanız belli fikirler edinirsiniz. Ben sıkça ülkemizde karşılaştığımız durumdan bahsedeceğim. Özellikle teknoloji firmalarıyla alakalı. Yani genç arkadaşımız gelmiş, teknoloji firmasında bir senedir iki senedir çalışıyor. Diyor ki abi fabrikadaki işçiyle B T personelini aynı sanıyorlar diyor. İşte işletmeden, endüstri mühendisliğinden, eğer bilgisayar mühendisliğinden falan mezunsa M B A yapıp utanma duygusunu yenmiş ya da e, düşük ortalamalarla iyi üniversitelerde çok uzun sürede bitirmiş, boş beleş tiplerin yönetici yapıldığı yerlerde çalışmış ya da işte özel üniversitelerden falan goygoycuların atandığı yerlerde çalışmış çocuk. Ee, ya da yani iyi üniversitelerden iyi ortalamalarla yapmış adamlar var da onlar e, aptal rolü yapıyorlar. Onlar, onlar da var. Öyle tip adamlar da var. Bunların hepsi farklı. Bunları görüyor. Ya diyor işte diyor ki ben size fazla mesai yaptıracağım. Göreceksiniz. Her gün on beş saat çalıştıracağım ben size. Ee, böyle çalıştırarak iyi bir üretim yaptırdığını zannediyor. Yani bilgi teknolojilerindeki üretim bantının bir fabrikadakinden farklı olduğunu düşünemiyor adam. Ee, bu adam yönetici yapıyor diyor. Bu firmada bu kadar para kazanıyor. Nasıl kazanıyor? Devletten teşvik almış diyor. Ondan sonracıma. Ee, e, ofisi bedava işte, arsası bedava. Üstüne Ar-Ge yapmadığı yerde Ar-Ge yapıyormuş gibi teşvik alıyor. Zaten ürettiği ürünün bir kalitesine göre değil. Zaten ihalenin avantasını almış. İhaleyi zaten almış. Ondan sonracığıma işte ne yapıyor? İnşaat işi gibi düşünün. on altı birimi aldıysa sekiz birime başkasına, dört bir başkasına yaptırtıyor ihaleyi alan firma. Hiçbir şey yapmadan kendi. Aynı bunun B T versiyonu gibi diyor. Bunlar balon diyor. Ta-, tamam mı? Türkiye'deki balonsa Amerika'daki de balon diyor. Apple da aynısıdır diyor. Yani zannediyor ki Apple'a Amerika Birleşik Devletleri bedava arazi verdiği için Apple zengin zannediyor. Çok komik yani. Böyle düşünmememiz lazım. Yani kendi sübjektif olarak, yani öznel olarak bize gelen bilgiler bazı konulardaki geneli yansıtmaz. Dolayısıyla bir ülkede nepotizm varsa başka bir ülkede de vardır diyemeyiz buna. Bir ülkede belli kısım insanlara teşvik veriliyorsa diğerlerine de veriliyordur diyemeyiz. Oradaki firmaya bakmamız lazım. Yani orada öyle firma yoktur demiyorum ben. Var da olabilir, yok da olabilir. Ama başarılı bir firma ise bunları zaten yapmıyordur demektir. Ee, şeyleri ortada. Çıktıları ortada. Ee, işte en temel muhakeme yeteneğine sahip olmayan yetkililer var diyor, e, firmada. Yani, e, ne bileyim bu girdiğimiz veriyi aratamıyoruz diyor mesela, tamam mı? Bir tane yazılım satın almışlar. Gir, veriyi giriyorsun ama aratamıyorsun. Aratamayacaksan veriyi niye giriyorsun? İki hafta sonra girdiğin veriyi bulamıyorsun falan. Bunu söylüyorsun, adam anlamıyor. Ha diyor. Almış bir tane tool, tamam mı? Firmadan avantı yemek için, dış firmadan. Yani kendi firmasına bir tane araç aldıracak. Bilgi teknolojileri aracı.
Gidiyor e, o ihalenin avantasını yiyor. Yani mesela elli bin dolara alınmışsa yirmi beş bin doların kendi cebine atıyor. yirmi beş bin dolarla da fat, e, şey, elli bin dolarlık fatura kesiliyor. İşte yirmi beş bin doların kendi cebine atmış. Dolayısıyla da normalleştiriyor oradaki e, saçmalıkları. Mesela e, şöyle bir şey var. Test için yapılmış bir tool var. Onu tutuyorlar mesela analizlerin girilmesinde kullanıyorlar. Veya yazılımcıya veriyorlar buna gir diye. Adamlar onu test için yazmış. Yani test sonucunu girmen için yapmış. Yazılımcının kullanması değil ki bu. E, <laughs> yani geliştiren birini. Ya zannediyor ki çocuk aynısı Amerika'da yaşanıyor zannediyor. Nvidia'da balon diyor. İşte Microsoft'ta balon diyor. Bilmem ne de balon diyor. Değil. Yani bizim düşünürken kendi bize gelen e, girdiler nerede geçerli diye düşünmemiz lazım. Tamam, başka bir yerde geçerli olmayabilir. Yani eksi otuz derecede tutup e, kürk giymeniz lazım. Ama e, on beş derecelik bir yere gidiyorsanız o kürkle e, yanarsınız yani. Anlatabiliyor muyum? Giymemeniz lazım. Yani farklı iklimler var. O, o iklimlere göre adapte olmanız lazım. Yani ideolojik yakınlık, işte ya Mason locasından getirdiler ya farklı tip e, dini gruplardan falan getirdiler. Adam ya, ya akrabasını getirir ya bir memleketliler oradadır. İşte sınıf arkadaşı gibi böyle alavereleri aynısının Microsoft'ta olduğunu düşünüyor herif. Yani Bill Gates sanki kendi hemşehrilerini getirtiyor çalışmaya falan diye düşünüyor. Değil arkadaşlar, bu değil. Yani e, şöyle e, örnek vereyim size. Bu son e, Microsoft'un yaşadığı CrowdStrike olayı var. CrowdStrike bir e, antivirüs programı. Şimdi durum şöyle. İşletim sistemi Microsoft'sa, CrowdStrike'sa sistem çöktü. İşletim sistemi Linux'sa veya iOS'sa, CrowdStrike'sa hiçbir şey olmadı. Çökmedi. Ya da şöyle yapalım. Nasıl yapalım? Bir diyelim. Sistem devam etti. Microsoft'ta çöktü. Şimdi buradan ne anlarız? Sadece bunlar var elimizde. Şimdi Linux ve iOS çökmediyse, Microsoft çöktüyse Microsoft suçlu değildir. E, kabahatlidir. Yani suç, kabahat ve kusur diye ayırırsak üçe ayır, dörde beşe ayrılıyor da basitçe üçe ayırırsak Microsoft suçlu değildir. Ama kabahatlidir. Tamam. Çünkü Linux ve iOS'ta bu çalışmış. CrowdStrike olmasına rağmen. Şimdi Türkiye'deki Microsoft goygoycuları ne yapıyor? Microsoft'ta hiçbir şey denmiyor. Yani Microsoft'tan daha çok Microsoftçuluk yapıyor adamlar. Bill'in kendisi çıkar, özür diler. Cidden özür diler, bir, bir, bir hatamız var diye. Türkiye'deki Microsoft'un goygoycuları kesinlikle bunu e, Microsoft'ta hiçbir şey dedirtmezler. Anlatabiliyor muyum? Yani dolayısıyla Türkiye'deki gibi düşünmeyin başka ülkeyi.
Oranın gerçeklerine göre hareket edin. Yani oradaki adamın kabul edeceği hatayı Türkiye'deki adam kabul etmez. Çünkü Microsoft'un açık tribün amigosudur adam Türkiye'deki. Yani e, çok komik atanan adamlar var mesela Microsoft tarafından atanan adamlar Türkiye'deki büyük e, en fazla yatırım yapan bankalar mesela. Bankaların başındalar bu adamlar. Ben bu adamlar e, B T müdürü oldukları halde doğru düzgün İngilizce konuşup yazamazlar. Ya, ben tanıyordum ya, adam beş sene TOEFL'a çalışıp yetmiş alamayan adamlar vardı yani. seksen, sekseni al-, alsa bir yere vuruyordu kafası yani. Ki ortalama zeka seviyesindeki bir adam boşsa, zamanı varsa ve uğraşırsa yedi sekiz ayda bir dili öğrenebilir yani. Rahatlıkla öğrenir yani, e, ikinci dil seviyesinde, ana dil seviyesinde değil, ikinci dil seviyesinde yani, e, TOEFL sınavı için dersek yüz yirmide yüz alabilecek seviyede gelir bir adam. Ki bu adamların parası da var, olanağı da var, her şey de var. Bu adam, bu seviyeye gelemeyen adamlar var yani. Dolayısıyla bu adamlar atanmış yiyici herifler. İşte Microsoft tarafından atanıyor zaten bunlar. Bir tanesi vardı mesela, şey diyordu. Benim başka bir bankaya aslında ben istiyordum. Oraya atamadılar. O bankada günde on altı saat çalıştırıyorlar insanları. Ben burada sekiz saat çalıştırıyorum. dokuz on saate izin vermiyor Araplar. Araplar, ulan Araplar bile bunlardan daha insaflı be. Millete zorla fazla mesai yaptırtmıştı. Ee, mesela ben hatırlıyorum biz çalışırken. Ee, şirkette duruyordun işte. İşini bitirsen bile duruyordun yani. Sonra Araplar devreye girdi. Kardeşim siz ne yapıyorsunuz dedi. sekiz saatten fazla kimseyi çalıştıramazsınız dedi. <laughs> Düşün yani çöl Arabı bunlardan daha medeni ve daha akıllı, daha uygar insanlar. Çöl Arabı diye, diye aşağıladığımız adamlar. Ee, değil yani. Dolayısıyla Araplardan bile daha e, düşük zekalı, daha e, ne diyeyim, düşük teşkilatlanma kabiliyetine sahip insanlar Türkiye'de bir yerlerdeler. Bu, bunu tutup genelleştiriyorsunuz siz. Genelleştirmeyin. Anlatabiliyor muyum? Kendi değerinizi, kendi doğrunuzu başka yerde geçerli gibi görmeyin kesinlikle. Orada ne var ona bakacaksın. Yani Türkiye'de nepotist adamlar var. Bir tarafta tarafından atanmış. Ne bileyim. E, cinsel sapık, karı kız peşinde, fikir hırsızı. Bu da çok önemlidir. Mesela bilgi teknoloji firmaları e, güya işte tek fikrinizi gönderin yapalım falan diye milletten alırlar fikirleri. Kendi şeylerine yaptırtmaya çalışırlar. O çocuklara hiçbir para falan bir şey vermeden kendi Ar-Ge departmanlarında bunları güya yaptırtıp para kazanacaklar, bir şey yapacaklar gibi böyle oyunlar oynarlar. Ee, Amerika'da bunları yapamazsınız arkadaşlar. Türkiye gibi değil. Amerika'da şöyle firmalar var mesela. iki üç milyar dolar değerinde on beş yirmi kişinin çalıştığı firmalar var. Biliyorum ben. Mesela bir tanesi e, çiftlik yazılım yapıyor. Bildiğin ahır yazılım yapıyor. Ahırdaki ineklerin işte kilolarının tutulması, e, şeylerin tutulması, e, ateş derecelerinin gelmesi, işte pisliklerinin temizlenmesi gibi bunları otomatize edecek yazılım yapıyorlar. Ya adam kendi hisse şirketinin hisse senetlerini vermiş yazılımcılara. yirmi kadar falan yazılımcısı var diye düşünüyorum. Analist yazılımcı yani teknoloji şeyi yirmi kişi kadar varlar.
E, bu adamlar e, hisse senedini de vermiş. Adamlar yüzlerce milyon dolar parası var yani adamların. E, kimsenin fikrini bir şeyini çalmamış. Adam ben bunu geliştireceğim diyor. Şunun patenti bilmem ne çalışıyor ediyor. Doğru düzgün işliyor. Yani Türkiye'deki gibi şunun emeğine çökelim. Emek hırsızı. Ondan sonra şunu bilmem ne yatağa atalım falan filan gibi işler. E, Türkiye'deki işler oradaki bilgi teknoloji firmalarında yoklar. Ya adamlar dünyanın anasını ağlattı yirmi yılda. E, iki üç milyar dolarlık herhalde yüzlerce firmaları vardır Amerika'da. Belki binlerce vardır. Trilyon dolarlık da zannedersem yedi tane firma oldu şu anda. sekiz tane firma var. Bunu adapte ettiler. Buna göre bir e, şekil belirlediler ve dünyaya nizam verdiler ve verecekler. Devam da edecek bu. Tamam. E, orada oligarklar yönetmiyor. Emek hırsızları yönetmiyor. Fikir hırsızları yönetmiyor. Nvidia'yı düşünün. Çalışanlarına dağıttığı hisse senetlerine bakın. Yani hepsi yüzlerce milyon dolar parası olmuş adam haline geldi. Ve adam dedi ki ben çok zengin olduğum için insanlara çok para vermiyorum. Çok para verdiğim için zengin oluyorum. E, Türkiye'dekine bakıyorsun. Adam iş yerinde fazla mesai yaptırttığı adamın yemeğini de gözü var. Aç çalıştırmaya çalışıyor herifi. Dolayısıyla bu firmalara bakıp balondur demeyeceğiz. Tamam. Bir şeyi değerlendirirken biz ne yapacağız? Orada ne var diye bakacağız. Orada ne var? Kendimiz gördüğümüz, duyduğumuz, yazdığımız, okuduğumuz şeylerin orada geçerli olduğunu düşünmeyeceğiz. İkinci bir konu var. Türkiye'deki döviz kurlarının tahmin edilmesi. Burada herkes sınıfta kaldı. Ee, neden sınıfta kaldılar? Buradaki temel yoksunluk neydi? Elinde bir veri yoktu. Veri yokken e, tahmin yaptılar. İkincisi varsayımlarının ne olduğunu söylemediler. Yani C D S tutacak on beşe gidecek diyen adamlar vardı. C D S sekiz yüz iken, sekiz iken. Yani sekiz yüzden bin beş yüze çıkacak diyorlardı. Tam şeyler verirsek. E, C D S iki yüz civarlarına düştü. İşte seçimde hemen sonra kırk beş lira olacak, elli lira olacak, altmış lira olacak. Neye göre? Sen şimdi bunu neyi varsayarak söylüyorsun? Bunu söylemiyor adam. Yani ben dersem ki yarın İstanbul'da sel olacak. Neye göre söylüyorum bunu? Metrekareye yirmi kilogram yağış düşecek ve sel olacak demem lazım. Değil mi? E, düşmeyecekse sel olmayacak demektir bu. E, düşüp düşmeyeceğini neye göre söylüyorsunuz siz? Hava tahmini yani bu. E, hangi bulutu gördün mesela? Hangi rüzgarı gördün? Neyi gördün? Söylemiyorlar. Dolayısıyla da e, analoji kurmaktan eksikler, eksikler, benzerlik kurmaktan eksikler. E, burada neye atladılar? Arap ülkelerinde para var artık. Rusya'da para var, Çin'de para var, Uzak Doğu'da para var, farklı ülkelerde para var. Yani iki bin bir yılından önce dünyada para fazlalığı sadece Batı'daydı. Batı ülkelerindeydi.
Artık farklı ülkelerden de para gelebiliyor. Ha, farklı ülkelerden gelen para seni ileride pişman edecektir. Yani mesela Rusya'dan gelen bir paranın acısı burnumuzdan fitil fitil gelecektir. Ya toprak kaybı olarak gelecektir bu çok büyük ihtimalle. <clears throat> Ya başka bir yerde bir, bir taviz olarak gelecektir. Bir şey olacak olarak bize e, bir yerde mat edecektir Rusya. Boşu boşuna Türkiye'ye para getirmez. E, Rusya'dan gelecek paraları öngöremedi insanlar. E, benim tahminim. Yani e, bunu da baktığınız zaman işte görüyorsunuz oligarkın biri Boğaz'da yer yaptırtıyor. Şimdi bir tanesi bunu yaptırtıyorsa kaç tane oligark geldi Türkiye'ye? Ne kadar para getirdiler? Ne kadar arazi aldılar? Ne kadar ev aldılar? Ne yapıyor bu adamlar? Yani ben oligark gelmesin demiyorum. Gelecekse de belli kurallara, nizamlara falan gele, gelebilir. Ve belli şey anlaşmalar yapmanız lazım bunları öncesinde. Ona göre gelmesi lazım. Yani rüşvetle değil bu işin. E, bir prosedüre, standarda göre yapılması lazım. Ama Türkiye'de prosedür yoktur, standart yoktur. Devlet görevlileri de bundan mümkün olduğunca istifade etmeye çalışacaktır. Rüşvet alarak. İyi bir rüşvet çarkı dönüyor şu anda. E, ama bu rüşveti Ruslar fitil fitil çıkartır. Bir tane de haber gelmişti zannedersem, Putin ofis bas-, basmış İstanbul'da. E, Putin'i dolandırmışlar. E, zannediyorlar ki Arapları dolandırdığımız gibi Putin'i de dolandırırız diye düşünüyor salaklar. Orada da onu görüyorsun yani adam. Herkesi dolandırmaya alışkın olduğu için Rusları da dolandıracağını zannediyor. Yani kafalarına kurşunu yiyorlardı az daha. Bir tanesi kaçmış herhalde. Yani oğlu kaçmış, babasına bir şeyler imzalatmışlar galiba. Her neyse, e, bu tip vakalar artarak devam et-, e, devam edecektir. E, yani Rusları dolandırdığınız zaman, e, acısını çıkartırlar sizden. Yani, e, şeylere benzemez. Kaddafi'ye falan benzemez bu. E, daha acı bir şey bekliyor. E, Kars Ardahan gidebilir <laughs> yani. Kars Ardahan Batum. Her neyse yani konumuza dönersek, e, şeyi tahmin ederken dövizi demen lazım ki Türkiye'ye farklı ülkelerden, Çin'den, e, Rusya'dan, Katar'dan para gelmezse bu olur demen lazım. Para geliyorsa da bir şekilde bir yerde görüyorsan bunu söylemen lazım. Görmüyorsan da e, bilgim yok demen lazım. Dolayısıyla elinde bir veri yokken bir şey söylemek e, zar atmaktır. Kumar oynamaktır. E, kumarı kimse kumarın, kumarın kazananı olmaz. E, tarih boyunca böyle olmuştur. Kumardan kimse para kazanmamıştır. Dolayısıyla da elinizde bilgi, kanıt, veri bir şey olmadan uyduruk şey e, sağdan soldan gelen e, konulara göre bir şeyler söylemek ancak hit almaktır. İnsanları e, dikkatini çekip dikkat hırsızlığı yapmaktır. Bu dikkat hırsızlığı gerçekten çok e, üst bir noktaya vardı. Herhalde o görüntülerde işte kişinin yüzünün görünüşü, kıyafetlerinin görünüşü, ses tonu, mimikleriyle falan böyle insanları hipnoz gibi edip inandırtıyorlar bir şey. Yani ne söylediğinden ziyade nasıl söyledi, kimin söylediği böyle bir şeyle o görüntüye bakarak, o görüntünün beyinde verdiği imaja dayanarak insanları kandırıyorlar benim şahsi görüşüm. Böyle bir yapı oluştu Türk medyasında. Bu internete de sarktı ne yazık ki. Eskiden internet böyle değildi.
E, daha ziyade emek harcayan insanlar bir yerlere geliyordu. E, işte <laughs> ne bileyim cinsel çekicilikle veya e, ses tonuyla, vurguyla bilmem hareketlerle milleti tokatlayan adamlar gelmiyordu. E, dolayısıyla e, bu tip şeylere inanmayın. Genellikle yazılı kaynakları takip edin. Hani ses bile şey değil benim görüşüm. E, insanı yanıltıcı bir e, yere gidebiliyor. Yani ben size dopamin salgılatamadığım için büyük ihtimalle izlenmiyorum. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Ya da size bir şekilde ideolojik propaganda yapmadığım için izlenmiyorum. Yani şu bilgi teknolojine dönersek adam dedi ki Apple'a ben yüz altmış beşteyken Apple short diyorum dedi ya. Düşünebiliyor musun? Apple'ı short diyorum dedi. Apple'ın kasasında beş yüz milyar dolardan fazla para var. Adamlar yüz on milyar dolar sırf e, kendi hisse senedini alacağım ben dedi. yüz on milyar dolar. Yani yüz on bölü üç bin dört yüz yaparsak üç bin diyelim. yüzde üç buçuk civarı sırf kendi hisse senedini alıp yakacak adam. Yani yüzde üç buçuğuna denk bir parayı bir sene içerisinde satın alacağım dedi. Ve Türkiye'deki şaklabanlar Apple batacak, Apple'a short açın dedi yüz altmışlarda. Apple kaç şu anda? iki yüz yirmi yedi. Yani yüzde kırk civarı değer kazanmış. İnanabiliyor musunuz ya? Bu insanların hala inanılmaz bir hiti var. İnanılmaz bir taraftar var. Yani burada benim görüşüm birincisi, daha önce de söyledim, teknoloji firmalarından Amerika'dan nefret eden kesimin hitini almak için, haterların e, izlenmesini almak için, onların dikkatini çekmek için çıkan şaklabanlar diye düşünüyorum birinci görüşüm. İkinci görüşüm de e, milleti dolandırmak için, yani Apple yüksekken, yükselecekken millete short açtırtıp zarara sokmak için bu tip adamları satın alıyorlar diye düşünüyorum. İkisinden biri. Başka bir şey de aklıma gelmiyor. Yani cidden sırf hiçbir şey bilmesen, hiçbir şey bilmesen desen ki ama Apple'ın kasasında ne kadar para var diye aratma yap. Sonra ne kadar kendi hisse senedini alıyor senede bak. Bazen elli milyar dolar, altmış milyar dolar, yetmiş milyar dolar. Bu sene yüz on milyar dolar alıyor. iki bin dört yılı, iki bin yirmi dört yılı itibariyle. Bu yüz yirmi, yüz on milyar dolar da şirketin üç nokta beşine denk geliyor. yüzde üç buçuğuna denk geliyor. Ya bu firma ya nasıl sen short aç diyorsun millete? Yani komedi yani. Ben şu videolarla bir kişiyin bile e, en ufak bir e, katkım oluyorsa ben bundan mutlu oluyorum gerçekten. Çünkü ciddi bir şaklabanlık var ortalıkta. E, şarlatanlık var ve bu yayılıyor. Bu ahmaklık, gerizekalılık Türkiye'de inanılmaz bir yayılmaya geldi. Hani Türkiye'deki teknoloji firmalarını bile artık e, godoşlar yönetiyor. Bunları, şunları yapanlar yönetiyor. Ve genç de bakıyor, diyor ki ya Türkiye'deki böyleyse Amerika'daki de böyledir diyor. Değil. Tamam. İkincisi döviz kurlarında da e, biz bir tahmin yaparken elimizde her zaman bir veri olacak, kanıt olacak, delil olacak. Bunlar olmadığı sürece, hani Rusya'dan Türkiye'ye ne kadar para nasıl girdi, bunun bilinmediği sürece e, döviz kurunu sağlıklı olarak tahmin edebilmek imkansızdır.